İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
E, nefes öyle birkaç saatte anlayabileceğimiz ya da e, tamamen uygulayabileceğimiz bir kavram değil. Özellikle benim anlatacak olduğum bütünsel, farkındalıklı, bilinçli nefes, e, çok geniş kapsamı olan, günlerce, birkaç ay süren bir eğitim sürecidir aslında. Bu travmalarda kullanılan nefestir, travma nefesi olarak tanımlanır. Ancak ne yapacağız? Bugünkü amacımız nefesle ilgili bir farkındalık bile oluşturabilmiş olsak kendimizde, bu bizim için büyük bir e, fayda sağlayacaktır. Ben seslerinizi kapatmadım. Ee, özellikle kapatmadım. Arada sorular soracağım için karşılıklı interaktif bir yayın olsun istiyorum. Sadece gereksiz e, ses durumlarını siz kontrol ederseniz, uygun değilseniz kendi arzunuzla kapatırsanız çok güzel olur. E, bunları da söyledikten sonra ben Kamile Gönülgür, e, İlseven Akademi'nin hem eğitmenlerinden hem de talebelerinden biriyim. E, şükürler olsun İlseven Akademi ile yıllardır bir aradayız. Biz neyi talep ettiysek İlseven Akademi bize taleplerimiz doğrultusunda eğitimler açmıştır. Ben Kamile Gönülgür, e, kendi yolculuğuma çıktım ve kendi yolculuğumda birçok öğretiyle karşılaştım. Bazılarınız beni tanıyor olabilir. Genelde E F T eğitimi ve N L P eğitimleri veririm. Ama bugün nefese değinelim istedik. Ee, hani her birimiz deriz ya, çoğumuz demişizdir bunu hayatımızın bazı alanlarında. Neden bunlar benim başıma geliyor? Hayat bu kadar çekilmez mi? Neden dönüp dönüp ben aynı şeyleri yaşıyorum? Sürekli tekrar eden durumlarla karşı karşıyayım deyip bazen dibe vurduğumuz, bazen dibe vurmak üzereyken bir silkelendiğimiz, bir yerde bir farkındalık oluştuysa kendimize geldiğimiz durumlar vardır. Ben de öyle bir yaşamdan geliyorum.
İçine geldiğim aile çok iç açıcı değildi. Kendi problemleri çok fazla olan bir aileydi. Dolayısıyla onların yaşamının içine geldiğimiz için biz de aynı problemlerden ister istemez etkilendik. Ve hayata biraz zorlu başladık. Bu zorlu süreç yaş ilerledikçe içinden çıkılmaz bir hal aldı. Sonra işte o sorgulamalar başladı bende. Neden ben? Neden bunları yaşıyorum? İşte herkesin başına bir tane iki tane olay gelir. Benim başıma niye sürekli e, ağır durumlar geçiyor? Bir sürü travmalarım var. E, çocukluktan tutun da erişkinliğe varasıya kadar. Bunların içerisinde kaybolmak üzereyken bir çak dedi bir aydınlanma oldu. Biraz ruhani, biraz e, bilişsel açıda. Sonra tüm bunları yaşamak zorunda olmadığımızın öğretilerine vardım. Bazı şeyleri değiştirebileceğimizi öğrendim. Bazı şeylerimizi birçok yol olduğunu öğrendim değiştirebilmek için. Bunlardan bir tanesi de nefesti. İlk öğrendiğim N L P oldu. N L P'den sonra bir sürü teknik öğrendim. Bunları yaşamımda uyguladım. Ee, bir sürü hastalıkla mücadele eden bir insandım. İşte beyin, beyin damar tıkanıklığından tutun da eklem problemlerine varasıya, safra kese problemlerine varasıya, ki safra kesem alındı daha yirmi yaşlarında. Uykuda diş gıcırdatıp da sabah uyandığımda ağzımın içi kum taneleriyle doluymuş gibi uyandığımı biliyorum. Sekiz dişim birden kırılmıştı bir gecede. Şimdi bunların neden olduğunu o günlerde bilmiyorsunuz. Hep sıkıntı olarak biliyorsunuz ama neden kaynaklandığını bilmiyorsunuz. Tam cahiliye devri. E, strese bağlı hastalıklar, e, nefes problemleri, birçok problemdi. E, bu kadar problemle karşılaşınca insan da tabii ister istemez neden ben diye soruyor. Yaşım yirmi beşe geldiğimde bunların artık e, ya bunlardan yakınarak bir yaşam sürecektim ya da neden ben bunları yaşıyorum? Bunları nasıl dönüştürebilirim? Dönüştürebilmek için neler yapabilirim? Bunların yolunu tutmam gerekiyordu. Ben ikinci seçeneği kullandım. Neden bunlar geliyor? Nasıl dönüşür? Dönüştürmek için hangi yollar vardır? Burada birçok yol ve yöntem var. Sadece N L P iki yüze yakın teknik içeriyor. E F T var. Yayının başında arkadaşlar E F T'den bahsediyorlardı. Evet, çok etkili bir yöntemdir. Hem E F T eğitmeni ve uygulayıcısı olarak, yıllardır uygulayan biri olarak, hani birkaç dakikada nasıl çözümlenir e, faydasını bilirim, uygularım. Ama bir tane daha var ki nefes. Tekniklerin içinde belki de en kıymetli olan nefes. Çünkü Neden nefes diyoruz? Nefesten ibaretiz. Hayatımız aldığımız ilk nefesle vereceğimiz son nefes arasındaki yolculuktan ibaret. Belki bunlar belli. Ne zaman nefes almaya başlayacağımız e, ilahi sistemde belli. O son nefesi ne zaman vereceğimiz de ilahi sistemde belli. Fakat ilahi sistemde belli olmayan bir tane daha bir şey var. Biz o iki nefes arasındaki nefesi nasıl kullandığımız. Nefese hakkını vererek mi kullanıyoruz? Layığıyla mı alıyoruz, veriyoruz? Yoksa kısıtlamalarla mı yapıyoruz? Bugün bunlar üzerinden konuşacağız. Hem nefes almak hem nefes vermek, ikisinin önemi nedir? Bunlarla ilgili konuşmalarımız olacak. Ee, bu yolculuğa çıkış sebebim nefesle tanışmam da şu şekilde oldu. Nefesi öğrenesiye kadar birçok teknik ve yöntem öğrenmiştim. Bilinçaltı üzerine bilinç sistemleri, bilişsel teknikler öğrenmiştim. Ancak bir şey daha vardı. Ben küçücük nefes alıyorum. Küçücük. Bunun da farkına varışım bir ameliyat esnasında boyuma, yaşıma ve kiloma göre bir narkoz oranı vermişlerdi. Fakat narkozdan uyanmam benim diğer insanlara göre, ölçülerime göre çok geç olmuştu. Geriye döndürmeleri çok zor olmuştu. Sonra fark ettiler ki ben çocuk akciğeri taşıyormuş. Yani yirmi bir yaşındayım ve yedi yaşındaki bir çocuğun akciğerine sahibim. Dolayısıyla yirmi bir yaşıma gelesiye kadar neden bir balonu şişiremediğimi hiçbir zaman bilemedim. Sadece bebek kadar, şuraya kadar, yani e, zihni çalıştıracak kadar ve organlara yetecek kadar küçücük küçücük nefes alıyordum. Ve bunu bilmiyordum neden olduğunu. Soğuk algınlıklarında e, ağzım çok az derecede açık olarak uyuduysam ya da nefes aldıysam nefesimin kesildiğini, nefes alamadığımı fark ediyordum. Ama bunların neden olduğunu yine bilmiyordum. Nefes terapileriyle tanıştıktan sonra, özellikle bu nefes tekniğiyle terapisiyle tanıştıktan sonra bu kapasitenin bu şekilde olmaması gerektiğini de öğrendim. Bunun da değiştirilebilir olduğunu öğrendim. Bugüne kadar on yedi yıldır e, kendi yolculuğumdayım, farkındalıkla devam ediyorum. Kendi üzerimde deneyip, uygulayıp, işe yarayan her ne teknik varsa hepsini öğrendim. Bireysel seanslarda uyguluyorum, eğitimlerimi veriyorum. Ben de işe yaradıysa bilirim ki herkes de işe yarar. En ağır vakalardan biri benim çünkü.
Bazı kaynaklarda hayat hikayemi anlattığım kaynaklara ulaşabilirsiniz beni tanıdıkça. Ee, gerçekten travmalarla dolu bir yaşamdan geldim. Her birini bir yöntemle, her birini bir yöntemle. Çünkü bir tane yöntem her şeyi çözecek diye bir şey yok. Tıpkı bir tane ilacın herkese aynı oranda iyi gelmediği gibi her teknik de, her yöntem de herkeste aynı oranda işe yaramaz. Bu yolda ilerliyorsanız bunu bir kere e, baş not olarak alın. O yüzden birçok eğitim alıyoruz. O yüzden daha neler var, daha neler var. Alet çantamızı dolduruyoruz. Bu yolda ilerleyecek e, alet çantamızda birçok aygıt olması lazım. Teknik ve yöntem olması lazım. O yüzden ben de her öğrendiğimi alet çantasına koydum. E, nefesle başladık. E, şimdi buradan devam edelim.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Ne dedik? Hayat aldığımız ilk nefesle verdiğimiz son nefes arasındaki nefeslerin bütünüdür. Ve bu arada aldığımız nefesler bizim yaşam kalitemizdir, duygularımızdır, düşüncelerimizdir, bilişsel süreçlerimizdir, durduğumuz, durdurulduğumuz, korktuğumuz, öfkelendiğimiz ve yaşam yolunda karşımıza çıkan olay ve durumlara verdiğimiz tepkilerdir. Ve bu tepkiler bizim nefesimizi etkiler. Otomatik olarak etkiler. Çünkü bizim elimizde olan bir tek nefesimiz var. Nefes yaşamımızın en merkezinde, her an bizimle birlikte var olmakta olandır. Aslında biz var olduğumuz günden itibaren o hep bizimle birliktedir. Bizi var edendir. Bu yüzden binlerce yıl öncesinde de e, kadim bilgilerde karşımıza çıkan şey şudur. Nefes şifası. Bedenin, zihnin ve ruhun işleyişinde her alanda iyileşmesine katkısı olduğu keşfedilmiştir. E, nefesi nerede karşımıza daha çok çıkar? İşte Çin'in Taoizm'de çıkar. Ki olarak bilinir, Çi olarak bilinir. Hindistan'da ve Hinduzim'de prana olarak karşımıza çıkar. Bizde de Sufizm'de nefes olarak çıkar. Yani nefes her zaman karşımıza çıkar. Peki herkesin e, doğal ve akışta olarak yaptığı bu nefes eylemi neden özellikle üstünde durulan bir şey haline geldi? Yani bu o kadar basit bir şey. Yaradan bize bunu vermiş.
Neden biz bu kadar nefes üzerinde duruyoruz? Nefes almayı bilmiyor muyuz? Oysa doğduğumuz gün biliyorduk. Kimse bize nefes almamız gerektiğini söylemedi. Ama sonrasında nefes tutmamız gerektiği söylendi. Nerelerde tutmamız gerektiği söylendi. O yüzden bizlerin nefesi gittikçe bozulmaya başladı. Bütün bu tanımlar yaşamsal kaynak anlamına gelir ve vücudun içinde akan yaşam enerjisi bizim nefesle dönüşür. Kişi nefesini tanıyarak ve eğiterek kendi şifasını ve kendi içinde kendi özüyle buluşma şansına sahiptir. O yüzden bilinçli bağlantılı nefes ve fiziksel sağlığın bağlantısı da buradan gelir. Aldığımız nefesle fiziksel olarak ne kadar sağlıklı olduğumuz, duygu durumlarımızla nasıl e, uyum içerisinde yaşayabileceğimiz, duygu durumlarımızı dönüştürebilmemiz bizim nefesimizi tanımamızla alakalıdır. Nefesimizi tanımamızla ilişkilidir. Şimdi e, nefes alışveriş ile duygularımız arasında nasıl bir bağlantı var? Nefes alışverişimiz duygularımızı nasıl etkiliyor? Hiç bunu düşündünüz mü bu konu üzerinde? Hiç fark ettiniz mi? Hangi duygu durumunda nasıl nefes alıyorsunuz? Nasıl nefes veriyorsunuz? Burada bir söz vermek isterim arzu eden varsa. Gonca Hanım, sizinle sohbet edebiliriz. Kendi sesinizi açabilirsiniz.
Evet, açtım. Hı hı, açtım. Yani heyecanlı olduğumuz zaman e, veya sinirlendiğimiz zaman e, soluk alıp vermemiz daha farklılaşıyor. Hani onu fark ediyorum. Bazen böyle kısa kısa böyle nefesler belki alıyoruz. E, veya e, ben mesela depresyon geçirdiğim dönemde e, ara ara durup böyle uzun nefes aldığımı fark etmiştim. Yani demek ki hani duygu durumuyla alakalı e, nefes e, alıp vermede değişiyor yani.
Evet, duygu durumlarımıza göre nefes alıyoruz. Çok sakin bir insan durduk yere nefes almaya başlasa, inanın birkaç saat içerisinde öfke durumuna kendini geçirebilir.
Bu kadar da ilişkilidir. Aynı durumu tam tersi sakinleştirici nefese dönüştürdüğünde ki nasıl o nefese geçebiliriz vaktimiz olduğu sürece e, bunu anlatacağım. Öyle bir durumdan da sakin bir nefese dönebilmek mümkün. Nefesimizi değiştirebilmek bizim elimizde. Çok teşekkür ederim Gonca Hanım. E, nefesimiz tüm yaşamımızın, hayatın içindeki duruşumuzun, e, yerleşmiş alışkanlıklarımızın ve tepkilerimizin bir iz düşümü gibi hayatımızın her alanında varlığını gösterir.
Teşekkür ederim.
Hep söylerim, birçok kez duymuşsunuzdur sizler de, nefes alıp verdiğimiz gibi yaşarız. Nasıl nefes alıp veriyorsak hayatımızı da o şekilde yaşarız. Dolayısıyla nefes tüm hayatımızla ama en çok da duygularımızla bağlantılıdır. Duygularımız nefes alışverişimizi etkileyen en önemli faktörlerin başında geliyor. Çünkü biz bebeklikten çıkıp çocukluğa adım atarken duygularımızı nefesimizle kontrol etmeyi öğreniyoruz. Bizi zorlayan duyguları hissettiğimizde, üzüldüğümüzde, kızdığımızda, kıskandığımızda, hatta ağlayıp iste- ağlamak isteyip de ağlayamadığımızda, susturulduğumuzda nefesimizi tutmayı öğreniyoruz. Kısıtlıyoruz ve tüm bunlar da bizim davranışlarımızı ve hayat modelimizi kısıtlıyor. O duyguyu içimizde hapsediyoruz. Hapsolduktan sonra da zamanla bu alışkanlık yerleşiyor ve nefesin doğal ritmi bozulmaya başlıyor. Doğal ritmi bozulunca bu bozulmuş halini, yani bozuk da öğrendiğimiz bu nefesi bozuk haliyle biz alışkanlık haline getirmeye başlıyoruz. Sonra o alışkanlıkla her duygu değişiminde öğrendiğimiz diğer nefese geçiyoruz. Bizi zorlayan ve kısıtlayan nefese geçiriyoruz. Dünyaya ilk geldiğimiz zaman yaşadığımız ilk değişim, anne karnında anneden gelen oksijeni alıyoruz. Fakat dünyaya gelir gelmez ilk değişen şey bizim nefes alışverişimizdir. Çünkü artık ortam oksijeni almaya başlıyoruz. Artık kendi çabamızla nefes alıp vermeye başlıyoruz. Ama fark edersiniz bebek dünyaya gelir, birkaç saniye içerisinde hemen adapte olur. Ya bir çığlık atar ya bir feryat eder. O ilk oksijenin e, yakmasıyla belki uzmanlar bunun bu şekilde olduğunu söylüyor. O ilk yanmadan sonra ilk nefesini alır. Nasıl ki doğduğumuzda zaten biliyorduk. Yaradan bize bu bilgiyi vermişti zaten. Biz kaynaktan tüm bilgilerin toplamı olarak dünyaya geliyoruz. Ancak bunların farkına vardıkça açığa çıkıyor. Ve farkına vardığımız her şey değişebilir, dönüşebilir. Bizi daha saf halimize, özümüze, ilk kaynaktan geldiğimiz hale kolaylıkla götürebilir. Birçok öğretinin amacı budur. Gerçek benliğimizi, yaratılıştan donanımla geldiğimizi, yok saydığımız özelliklerimizi tekrar farkına varmak üzere birçok çalışmalar yapıyoruz. Oysa biz bunları biliyorduk. Biliyorduk fakat biz bunları unuttuk. Bir bebekken özgüvenimiz yerindeydi. Neye yetip neye yeterli olmadığımızı hiç umurumuzda değildi. İki yaşındaki bir bebek kaldırır mıyım, kaldıramaz mıyım diye düşünmeden yirmi kiloluk damacanaya sarılabilir. Hiç düşünmez kaldırıp kaldıramayacağını. Dener, kaldıramazsa bırakır. Fakat atası ya da ebeveyni ona sen onu kaldıramazsın dediğinde çocuk kaldıramayacağını öğrenebilir. Öğrenir. Fakat ona şu anda kaldıramayacağı, biraz daha büyüdüğünde gücünün yettiğinde kaldırabileceği doğru bir şekilde anlatıldığında şimdilik kaldıramayacağını öğrenir. Diğer türlü yetersizliği öğrenir. Ben bunu yapamam. on yaşına geldiğinde de kaldıramama ihtimali olabilir.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Ee, özümüze dönmek. Her bir çalışma bizi aslında buraya götürür. Evet, e, bebekler ilk doğduğunda karınları kocaman olur. Onlar bilirler. Çünkü nefes gerek burunlarından gerek ağızlarından alırlar. Akciğer dolar, arta kalan fazlası diyaframa baskı yapar, diyafram kası genişler ve karnı kocaman şişer. O tam kapasiteyle çalışır. Bütün dünyayı içine alabilecek gücü vardır. Öyle bir donanımla gelmiştir. Henüz baltalanmadığı için, kısıtlanmadığı için bu nefesini bozmaz. Bu olması gereken doğal, doğru bir nefestir. Çok teşekkür ederim katkınızdan dolayı.
Evet, bebekler hangi yolla ve hangi şartlarda dünyaya gelirlerse gelsinler doğal olarak bağlantılı nefes alırlar. Bu şu demek. Bebeklerin sistemi hayatta var olmak için nasıl nefes alması gerektiğini biliyor. Bilerek geldi. Onlar nefeslerini tutmuyorlar, kısıtlamıyorlar. Yaşamın içinde özgürce akan nefesleriyle yaşama adım atıyorlar. Bu ne zamana kadar sürüyor? Bu ortalama üç yaşına kadar böyle sürüyor. Ta ki bilinçaltı kayıtları yer edene kadar. Bu özgürce akan nefes o üç yaşına kadar bazı şeyler değişmeye başlıyor. Bilinçaltında oluşup devreye girince nefesin otantik yapısı da bozulmaya başlıyor. O orijinal nefes yapısı artık bozulmaya başlıyor. Her bir öğretiyle. Davranışlarımızın çok büyük bir yüzdesi bilinçaltındaki kaynaklardan ve kayıtlardan kaynaklanıyor. Orası kapalı bir kutu. Hani farkına vardığımız şeyler bile bilinçaltında olanın çok az bir kısmı. Bilinçaltını araştırıyorsanız ki bu alanda e, uzmanlık da alıyorsunuzdur, öyle düşünüyorum. E, ben de bilinçaltı uzmanı olarak bu yolda ilerleyen birisi olarak ne kadar kapalı bir kutu olduğunu, her bir olayın kaynağının başka bir sebebe bağlantılı olduğunu fark ediyoruz. Ee, ve bunun yanında sosyalleşmeyle birlikte bu nefes daha da bozulmaya başlıyor. Artık devreye şunlar giriyor. Kabul görmek adına kendi doğal varlıklarından fedakarlık yapmaya geçmeye başlıyor. Bebeklikten e, çocukluk evresine geçerken taviz vermeye başlıyor. Duygularını tam olarak nasıl ifade edebileceğini bilmediği için etrafından öğrenmeye başlıyor. Hangi duygu durumunda, hangi davranışta, hangi istek ve arzuda nasıl nefes alması gerektiğini izleyerek öğreniyor. Bu o kadar e, devam ediyor ki artık duygularımızı tam olarak göstermeye başlayıp bazı duyguları yaşamanın yanlış, ayıp, uygunsuz olduğuna ikna olmaya başlıyoruz. Kısıtlamalar başlıyor. Nerede ağlayacağımız, nerede güleceğimiz, nasıl güleceğimiz, kızınca ne zaman, hangi tonda bağıracağımız bile toplum tarafından, aile tarafından bize öğretilmeye başlıyor. Her canımız istediğinde ağlayamayabiliyoruz. Ya da bir misafirliğe gittiğimizde ağladığımız zaman susturulabiliyoruz. Daha yanlış davranışlarla da karşılaştığımız olabiliyor. Hepsi bizde farkında olmadan blokajlar oluşturuyor ve biz sindiriliyor ve bastırılıyoruz.
Bu blokajlarda bizde yol açtığı şey gerginlikler yaratarak bedenimizde varlığını sürdürüyor. Ve bu otomatik olarak artık yanlış öğrenilmiş bir nefes türüne dönüşüyor. Evet, nefes tekniklerini kullanarak e, nefesi, düşünceyi, duyguları düzeltmek mümkün müdür? Evet, mümkündür. Nasıl olduğuyla ilgili biraz konuşalım. Nefes vücudun otomatik olarak gerçekleştirdiği bir davranış ve aslında kontrol etmeye hiç ihtiyaç yoktu. Yani bebekler ve hayvanlar nefeslerini kontrol etme ihtiyacı hissetmiyorlardı. Tam tersine kontrol etmeden nefesleriyle davranışlarında bulunuyorlardı. Yani davranışa göre nefes değil, nefese göre bir davranış sergiliyorlardı. Ve duygularımız nefes alışkanlıklarımız üzerinde etkili. Hissettiğimiz pek çok duyguyu yaşamak için kendimize izin vermiyoruz ve o halden çıkmak için çabalıyoruz. Bir yandan da hep pozitif ve iyi olmamızı söyleyen anlayışlara maruz kalıyoruz. İşte üzülme, ağlama, kızma, öfkelenme gibi. Oysa bunların hepsi hayatın içinde ve her zaman iyi halde olmak diye bir algı olamaz. Sonuçta her birimiz canlı varlıklarız, sosyal varlıklarız, kızabiliriz, öfkelenebiliriz, kıskançlık olabilir, üzülebiliriz. Bunlar çok doğru ve doğal davranışlardır. Bunları bastırmak e, ancak yeni bir blokaj oluşturmaktan öteye bizi götürmez. Ancak o hal ve durumda ne kadar kalacağımız bize bağlıdır. Ve o halden çıkmak yine bize bağlıdır. Önemli olan o halde çok uzun süre kalmayıp bir an önce bizim kendimizi iyi hissettiren duygu ve hale dönüştürmemiz gerekir. Burada nefes tekniklerini kullanabiliriz. Diğer teknikleri kullanabiliriz. Nefesimizi değiştirdiğimizde o duygu durumunu kısıtlamadan direkt olarak e, duygu durumunu değiştirebiliriz. Duygu nefesle ifade edilir. Sonrasında nefesimizi değiştirebiliriz. Öyle anlarda duygulara kapılmayıp direkt nefesle değiştirme yolunu seçeceğiz. Çünkü nefes aldığımız zaman farkında olarak bilinçli bir şekilde nefes aldığımızda O bağlı olduğumuz duygu ve düşünce otomatik olarak gider.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.